Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden tüm şehitlerimiz adına saygı duruşu, akabinde Hatay Büyükşehir Belediyesi bando takımımız eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sizlere hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz bu güzel açılışımıza hoş geldiniz. Gerçekten de Samandağ bizim için çok önemli. Burada hemşerilerimize söz verdik. O sözleri yerine getirmenin onurunu yaşıyoruz bütün arkadaşlarımızla, paydaşlarımızla birlikte. Bunun dışında Samandağ merkezde gerçekten de çok meşakkatli iş yaptık. İşin %85-90'ını 10 ayda bitirdik. Haftada bir gün gelen sular şu anda en kötü ihtimalle gün aşırı akmaya başladı ve sadece bitirmeden önce bile Mağaracık'tan ve Tekebaşı'ndan saniyede 120 litre ekstra su sağlayıp yeni hatlarımızla birlikte Samandağ ilçemizin içme suyu konusunda rahatlamasını sağladık. Bugün de güzel bir kurs açılışımız. Hatay Meslek Edindirme Kursları 5.sini açıyoruz. Erzin'e yeni açtık, Payas'a açmıştık, İskenderun'da vardı. En eskisi Antakya'daydı. Burası 5.si. Buradaki en önemli yapmamız gereken iş, iş bulamayan gençlerimize veya ev hanımlarına yeni yeni beceriler kazandırmak ve özellikle gençlerimizin yeni işlerle buluşmasına katkı sağlamak. İnşallah yakında 2-3 ay sonra bizim Expo alanında en az 500 tane çocuğumuzun eğitimine katkı sağlayacak kurslar vereceğiz. Expo alanımızdaki 2 tane katımızı eğitim için, kaliteli eğitim için, üniversiteye hazırlanan çocuklarımız için ayırdık. Onun şu anda düzenlemesini yapıyor arkadaşlarımız. Onu da yaptığımız zaman hem meslek edindirme hem de meslek seçerken daha güvenli bir şekilde meslek seçiminde, okul seçiminde çocuklarımıza katkı sağlamak için bu kursları açacağız. Bu kursları açarken hem eğitim verecek hocalarımızı imtihanla alacağız, liyakatla alacağız, hem de çocuklarımızı imtihanla alacağız. Biraz Alırken yarıştıracağız ama aldıktan sonra daha büyük yarış için onlara biz katkı sağlayacağız, eğitim katkısı sağlayacağız. Burada da inşallah birçok gencimiz, kadınımız güzel meslekler edinirler. O yeni edindikleri meslekte topluma katkı sağlayacak bir şekilde çalışmaya başlarlar. Tesisimizin tüm Samandağ halkına hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Murat Kütük'ü kürsüye davet ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Bugün burası daha önceden Mağaracık Belediyesi olarak kullanılan bir bina. Büyükşehir Belediye Başkanlığımız burasını halkın kullanımına açmak için ve halkın kullanımına açarken de insanlara bir faydası olması için mesleki eğitim kursları düzenlemek üzere tadilatını yaptı. Bu aslında ülkemizin ciddi sorunlarından biri. Bir tarafta işsizlikler yaşanırken, bir tarafta iş arayan insanlarımız varken öbür tarafta da işçi bulamayan, nitelikli işçi bulamayan işverenlerimiz var. İşsizliğin yanında bir de mesleksizlik problemi var. İşte bu açılan bina, burada yapılacak olan faaliyetler gençlerimize, kadınlarımıza bir yandan toplum hayatına katarken diğer taraftan onların ellerinin ekmek tutmasını sağlayacaklar. İnşallah burada eğitim görecek arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza başarılar diliyoruz. Bu faaliyetlerde, ilçemize yapılan hizmetlerde emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, başkanlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, hayırlı hizmetler yapılması ve güzel eğitimler verilmesi dileğiyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz, açıyoruz.
İdari kat başkanım. İdari arkadaşlar çalışmalar. Burada iki tane sınıfımız var başkanım.
Burada kullanılabilir. Altı taziye olarak kullanılabilir.
Evet, Onu ayırdık başkanım.
Ona karışmıyorsunuz. Güzel.
Araya bölme yaptık. Orayla bağlantımızı kestik. Burayı da şöyle yapacağız. Arkadaşlar bu taraftan kullanıyor. Buranın da bağlantısını keseceğiz. Giriş tek olacak. Güvenliği sağlam anlamında.